Senaryo, prodüksiyon, kadro, müzikler, ışıklandırma vesaire vesaire. Ne kadar iyi ve başarılı olursa olsun kameranın çekim tekniği olayı yansıtışıdır asıl önemli olan. Filme baktığımız pencere, yani o kamera lensinde yaşanan her hareket, kullanılan her teknik başarır bizi filmin ruhuna işlemeyi. Bu videoda ise çoğunlukla filmlerde, nadiren dizilerde kullanılan 7 başarılı ve etkileyici çekim tekniğine değineceğiz. İyi seyirler. Matrix'te Neo'nun kurşunlardan yatarak sıyrılma sahnesini hepimiz hatırlıyoruzdur. Ayrıyeten sahnede hatırlıyorsanız Neo geriye yattığı esnada kamera etrafında dönerek Neo'yu hep merkezde tutuyordu. İşte bu çekim tekniğinin adı arc shot. Yani merkezdeki özneyi takip eden çekim. Biraz izlediğimiz filmlerden bulmaya çalışırsak kafamızda genelde slow motion sahnelerde kullanıldığını söyleyebiliriz. Temelde kameranın vinç üzeri bir çekimde kullanılması olsa da iki farklı şekilde ele alınabilir. Birincisi vinçe bağlı bir kameranın görüntü alması durumu. Kamera vinç sayesinde serbest bir hareket alanına sahip olur ve yukarı, aşağı, panlama, tilt, zoom gibi efekt ve hareketleri en kolay şekilde uygulayabilir. Bir de aksiyon sahnelerinde eskiden kullanılan boyutu mevcut. Kamera veya kameraman gerçekten de bir vinç veya benzer görevi gören aletin üzerinde sahneyi kayda alır ve böylece anın aksiyonuna hareketli bir kamerayla dahil olur. Genellikle sabit bir vince bağlı çekim alarak kullanılan bu teknik özellikle aksiyon veya kaçış sahnelerinin vazgeçilmez tekniklerinden biridir. Sadece film ve diziler değil, kısa filmlerde de kullanılan bir teknik aslında. Kameranın odağında olan kişiyi üstten veya alttan alma durumu diye özetleyebiliriz. Örneğin bir King Kong veya Hulk'u heybetli, sert göstereceğimiz zaman alttan alırız. Bu da seyirciye karşıdaki karakterin güçlü ve korkutucu olduğu izlenimini verir. Tam tersi bir şekilde üstten aşağı doğru bir açıyla almak ise karşıdakinin sefil, aciz veya çelimsiz olduğu izlenimini yaratır. Beyin psikolojik olarak açıdan dolayı öyle algılar. Örnekleyecek olursak dikkat ederseniz izlediğiniz dizi veya filmde bir racon veya benzeri sahne olursa karakter önce kameraya yaklaşır, özlü sözlerini söylemeye başlar ve kamera karakteri gittikçe daha alt bir açıdan alır. En basit şekildeki örneklerinden biridir bu. İsminden de az buz anlaşılacağı üzere omuz üstü çekim tekniğidir. Peki neden omuz üstünden çekim tekniği diye bir şey var? Genelde karşılıklı sohbet sahnelerinde kullanılan bir çekim tekniğidir ve seyirciyi o sohbete kilitleme ve ortamda hissettirme amacı güder. A kişisi konuşurken kamera B kişisinin sol veya sağ omzunun biraz üstünden A kişisine odaklar. Söz hakkı B kişisine geçtiğinde ise kamera önce ikisini bir alır ve sonrasında aynı hareketi A kişisi üzerinden yapar. Kısacası konuşma sahnelerinin klas tekniklerinden biridir.
Hani şu Instagram'a atılan güzel filmlerin kamera arkasında raylı bir sistem görüyorsunuz ya, kameraların üzerinden gidip geldiği. İşte ona dolly deniyor sinema dünyasında. Ve dolly in, dolly out ise kameranın bu ray üzerinde yaptığı hareketlere denir. Dolly zoom ise bu sistem üzerinde geliştirilmiş bir tekniğe deniyor aslında. Teknik ise şu. Örneğin kamera raylı sistemde geriye doğru giderken zoom yapıyor. İleri doğru giderken ise uzaklaştırma yapıyor. Yani ne tarafa giderse o yönün tersine bir odaklama hareketi yapıyor. Ve ortaya perspektif yığılması olmadan hem dinamik hem de etkili bir görüntü çıkarıyor. Bariz ve güzel bir örneğini şöyle gösterebiliriz. Bu teknikten çok önceden yaptığımız 1917 videosunda da bahsetmiştik. Hoş, video görüntüden telif yediği için klipsiz yayınlamak zorunda kalmıştık. O zamanlar pek anlamıyorduk tabi. Teknik genel özetiyle tüm filmin, dizinin veya yapılan işin tek vuruşta, tek çekimde bitirilmesi olayıdır. Yani sıfır kesinti, sıfır atlama olmadan işin yapılmasıdır one shot. En güncel ve güzel örneklerinden biri zaten 1917 filmidir. İzlemediyseniz videoya sağ üstte çıkan bağlantıdan ulaşabilirsiniz. One shot'ın karıştırılmaması gereken bir de tracking shot tekniği mevcut. Tracking shot, filmde bir karakterin kamera tarafından belirli süre takip edilmesidir. Yani film yine kesilme veya atlamalar içerir. Ancak one shot tekniğinde tüm film tek seferde çekilir. Kesinti veya atlama içermez. Pek de tarif etmeye gerek yok sanırım. Aslında hepimizin illaki gördüğü, bildiği bir şey. Teknikten ziyade bir araç diyelim. Tam olarak resmini gördüğünüz şeye Steadicam deniyor. Bir yelek ve yeleğin her yerinde titremeden yumuşak bir şekilde hareket edebilen canlı kamera. Yine aksiyon sahnelerinde bolca kullanılan ve seyirciyi filme en iyi kilitleme araçlarından biri olan yöntem. Örnek verecek olursak karakter sahnede bir merdiven çıkarken veya inerken Steadicam'i kuşanmış olan kameramanımız da önünden veya arkasından takip ettiği için karakterin gözünden birebir yansıtabiliyor sahneyi. Bu yüzden diğer makine düzeneklerine oranla daha gerçekçi olan ama daha fazla yorduğu da aşikar olan bir teknik. Sinema dünyasında genel itibariyle kullanılan teknikler bunlarla sınırlı değil elbette ki. Devamının gelmesini istiyorsanız abone olarak destek olabilir ve yorumlarda fikir belirtebilirsiniz. Aynı zamanda aynı tarzın farklı konuları hakkında da yine öneri verebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşene dek hoşça